iki bin yirmi iki Dünya Kupası C grubunda son maçlar oynanacak. dört puanla lider durumda olan Polonya, üç puanla ikinci sırada yer alan Arjantin karşılaşacak. Bugün saat yirmi ikide başlayacak mücadele T R T bir'den naklen yayınlanacak. Polonya turnuvaya Meksika beraberliğiyle başladı. Ardından Suudi Arabistan'la karşılaşan Avrupa temsilcisi sahadan iki sıfır galip ayrıldı. dört puana sahip Polonya'nın gruptan çıkmasına beraberlik yetecek. Kazanması halinde ise grubu lider tamamlayacak. Polonya maçı kaybederse gözler Suudi Arabistan-Meksika maçına çevrilecek. Arjantin şampiyonaya sürpriz bir yenilgiyle başladı. Suudi Arabistan'a kaybeden tangocular ardından Meksika'yı iki sıfır mağlup etti. üç puan toplayan Arjantin son maç öncesi grupta ikinci sırada yer alıyor. Tangocular kazanırsa gruptan çıkabilecek. Arjantin kaybetmesi durumunda turnuvaya erken veda edecek. Beraberlikte ise Messi ve arkadaşlarının kaderini Suudi Arabistan-Meksika maçı belirleyecek. Stadyum dokuz yüz yetmiş dörtte oynanacak müsabakada Hollandalı Danny Makkelie düdük çalacak. Dünya Kupası'nda üçüncü kez karşılaşmaya hazırlanan Polonya ve Arjantin daha önceki iki maçta galibiyetleri paylaştı. Arjantin'le Haziran iki bin yirmi birden bu yana ilk kez karşılaşacak olan Polonya son maçı iki birlik skorla kazandı. Arjantin formasıyla çıktığı son altı maçında da gol atan Lionel Messi, milli takım kariyerinde daha uzun bir seri yaşamadı. Meksika karşısında Dünya Kupası'ndaki sekizinci golünü atarak Diego Maradona'yı yakalayan Messi, turnuva tarihinde ülkesi adına sadece Gabriel Batistuta'dan daha az gol kaydetti. Polonya'nın iki bin yirmi iki Dünya Kupası'ndaki iki golünde de payı bulunan Robert Lewandowski, Suudi Arabistan ağlarına gönderdiği golle ülkesinin bu turnuvada gol atan en yaşlı ismi oldu.